2023 seçimlerine doğru siyasi partiler Urfa'da ne yapıyor?
İstersen CHP ile başlayayım. CHP'deki kargaşayla, CHP'de.
Seni bulmuş ya. Ahmet Budak değerli, kıymetli bir insan. Kendisi de, babası da, dedesi de atadan CHP'li. CHP'ye emek veren insanlar. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin en köklü partisi, en eski kurucu partisi. Urfa'da CHP'de bir hareketlik var. Yani kayyuma kayyum atandı deniyor. Ahmet Bey görevlendirilmiş, oraya girecek. O süreçte kulağımıza hoş olmayan şeyler geldi.
Evet.
Kendisinin açıklaması oldu. Urfa Spor Başkanı bilmiyorum işte akşamdan arıyor, gitmesen iyi olur diyor. Sabah kalkıyor arabasında bir Kalaşnikov mermisi. Yani biz bunu Urfa'ya hiç yakıştırmıyoruz, CHP'ye hiç yakıştırmıyoruz.
Yani evet.
Siyasette elbette.
Bir kere Urfa Spor Başkanı müdahale etmesi bile yanlıştır, evet.
Yani Ferhat Bey de değerli, kıymetli insanlar, Aziz Aydınlık yani kıymetli değerli insan, Ahmet Budak kıymetli değerli insanlar.
Eğer yani doğruysa. Evet.
Yani biz istiyoruz ki topluma örnek olsunlar. Ne oluyor? Sen ne diyorsun bu konuda?
Şimdi şöyle, CHP'nin tüzüğünde şöyle bir şey var. Diyelim ki siz il başkanısınız, MYK yani ya da diyelim genel merkezle iyi ilişkiler içinde değilsiniz veya genel merkez sizin buradaki çalışmalarınızı beğenmiyor, hantal görüyor, işte diyor ki şey ki biraz da önceki yönetimin yani Hayrettin Çıldır'ın biraz da böyle bir yapısı vardı.
Evet. Merkez
Buradaki yereldeki arkadaşlar da çoğu kendisinden rahatsızdı. Tabii Aziz Bey biraz çalışıyor, Allah var yani bu vekil olarak muhalefet görevini yerine de getirmeye çalışıyor ama teşkilatların bir iki adım daha Aziz Bey'in önünde olması lazım.
Dolaşıyor, geziyor. Basın açıklamaları.
Aziz Bey'e done vermeleri lazım. İlçelerin, il başkanlığının. Şimdi teşkilatta bu yoktu. Bu olmadığı için de MYK kararıyla Sayın Çıdır görevinden alındı. Şimdi CHP'nin tüzüğünde şöyle bir şey var. Şöyle deniliyor, diyor ki siz eğer il başkanıysanız MYK'nın sizi haksız yere görevden aldığına kanaat getiriyorsanız bu şartların şey varsa mahkeme yoluna gidebilirsiniz.
İtiraz etme hakkınız var. İtiraz etme hakkı tanınmış, evet.
Evet. Yani mahkeme yolunu tanımış.
Parti tüzüğü.
Evet, yani itiraz yolu değil, mahkeme yolunu tanımış.
Evet.
Yani diğer bütün partilerde itiraz olabilir, şey olabilir ama mahkeme yolu yok.
Evet.
CHP kendi bütün seçilmişlerine bu yolu vermiş. Yani milletvekili de olsa, MYK üyesi de olsa, il başkanı da, ilçe başkanı da bunu bütün yetkiyi vermiş.
Evet. Anladım. Yok, anladım.
Şimdi Hayrettin Bey de doğal olarak bundan yararlanmak istedi. Dedi ki ben dedi haksız yere görevden alındım.
İtiraz.
Tabii Hayrettin Bey görevden alındı. Yerine Ferhat Karadağ işte atandı. Geldi. O da normalinde Ferhat Karadağ'ın Urfa Teşkilatı'nı seçime götürmesi lazım. Olağanüstü kongreye götürmesi lazımdı. Ama genel merkez orada sürekli Ferhat Bey'in görev süresini uzattı. MYK ile uzatabiliyor. Yani MYK'nın kendi atadığı kayyumu yetkisini kullanarak uzatabilir. Bu yetki de var. Hayrettin Bey bu sefer kalktı, dedi ki işte ve arkadaşlar içinde biri de Ahmet. Ahmet ve birkaç arkadaş da mahkemeye verdiler. Mahkeme de geçen gün sonuçlandı. Bu sefer mahkeme kararıyla bu kayyum atandı. Yani bir önceki kayyum MYK kararıyla atanmıştı. Bu defa Ahmet Bey mahkeme kararıyla atandı. Şimdi diyelim ki MYK Ahmet Bey'i istiyor ki bugün görevden alsın. Alamaz. 45 gün içerisinde Ahmet Bey'i hiç kimse görevden alamaz. Ama şu olabilir. Ahmet Bey kendisi derse ki ben bu örgütü seçime götüremiyorum. Ben bu işi yapamam, edemem. Kendisi istifa ederek çekilebilir. Şöyle bir tarzım var. Ben kendi ofisimde yani gazeteci olarak oturduğum zaman karşıma hangi siyasi parti gelirse gelsin benim için asla fark etmez. Bugün belki en uç nokta gördüğümüz parti Türkiye Komünist Partisi ise o dahi gelse ben çok güzel dinlerim. Ama şunu da gönülden isterim.
Herkes kendisini ifade etmeye.
Urfa'da güçlü iktidarın karşısında güçlü bir muhalefetin gönülden olmasını isterim.
Evet.
Ama maalesef bugüne kadar bunu görmedik. Hemen yanı başımızdaki illere bakın. Ben onların biraz iç siyasetini de irdelediğim zaman genelde muhalefet iktidarı konuşturuyor. İktidarın işte önüne malzeme sürüyor veya kozları veya yanlışlarını öne sürerek iktidar partisi savunmaya geçiyor. Bakın işte Malatya'da böyledir, Diyarbakır'da, hatta Mardin'de dahi böyledir.
Öyle olması gerek.
Mesela Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı kayyum, gidin bakın adam her Allah'ın günü basın toplantısı yayınlayıp kendini savunmaya çalışıyor.
Yanlışlara karşı çıkmak, eksikleri ortaya koymak muhalefetin görevi.
Evet, yanlışlara karşı işte. Tabii tabii. Hayır ama bakın demek ki rahatsız ediyor. Muhalefet sizi rahatsız ediyor. Burada da bunu isterdim, şey yapardım ama hani muhalefet hiç yok değil.
Biz de istiyoruz.
Var ama genel itibarıyla baktığımızda da Urfa'da da yetersiz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kamil Bey, İYİ Parti'yi, Fakıbaba'yı sormak istiyorum.
AK Parti'den istifa etti, İYİ Parti'ye geçti. İYİ Parti'de, MHP'de ne var ne yok. Espri yaptığımı zannediyorlar. Diyorum ki Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Fakıbaba olursa şaşırmayın diyorum.
Evet.
Yani bunu da söyleyeyim. İster
<laughs>
O kadar evet.
espri olarak kabul edin.
Ya tabii.
Ama Fakıbaba tabii Urfa için büyük bir değer. Onu da size söyleyeyim.
Şimdi Şanlıurfa'nın siyasi analizini yaptığımız zaman Şanlıurfa'daki muhalefet partilerinin içerisinde Urfa genelinde, ilçelerinde işte seçmenin eğilimi AK Parti, ikinci olarak da HDP. Tabii geçen dönemde Birleşik Oy Pusulası'nda partilerin ortak hareket edip ortak seçime girmesinden dolayı MHP kendi müstakil milletvekilliğini çıkarabildi. Ama CHP'den İYİ Parti'nin birleşmesiyle beraber bir milletvekili çıkarabildi. Yani o da kıl payı çıkarabildi. İYİ Parti'nin Şanlıurfa'da milletvekili çıkarma şansı kendi kanaatime göre yok. Ama oy alır mı? Küskünler, MHP'den, merkezden gidenler, AK Parti'den ayrılanlar, hani bir şeyde mecliste grubu olması nedeniyle mevcut oyunu belli bir oranda arttırır. Evet. Ama milletvekili çıkarabilir mi? Bence çıkaramaz. Bugün CHP, Mehmet'in de bahsettiği gibi Aziz Aydınlık gerçekten çalışıyor. Köylere gidiyor. Suruç'ta katılımlar oldu. Akçakale'de katılımlar oldu.
Birecik'te oldu.
Birecik'te katılımlar oldu. CHP'nin de şimdi Urfa'daki seçmen sayısı da çok. Yaklaşık 80-90 bin, bir milletvekiline 80-90 bin civarında, tabii katılım oranına göre bu değişiyor.
Tabii tabii.
CHP'nin bile bir milletvekili çıkarma, işte ittifakın dışında çıkarma olayı işte AK Parti'den genellikle HDP arasında geçiyor. Küçük partilere gelince,
Bu sefer adaylar önemli ama.
Mehmet,
şimdi burada küçük partiler var.
Adaylar çok önemli.
evet. Yani bir soru sor, bir parti için bir soru soracağım Mehmet Bey'e de.
Şimdi
Yani CHP, HDP'ye kaptırdığı tabanın bir kısmını alabilir mi yani bu dönemde?
Tabii. Şöyle yani bu yani
Öyle bir hedefi var mı, çalışması var mı? Helalleşelim derken yani tırnak içerisinde tüy kesme mi?
o şöyle o hedefi de var. Yani sadece HDP'de tek değil. Yani AKP'den de oy almak istiyor.
evet.
İYİ Parti'den de Deva Partisi'nden de.
Yok, yani tabanı kaptırdığı yeterli yani o anlamda söylüyoruz.
Hayır hayır şöyle orası dediğiniz doğru.
Yani
Veysel Bey, partinin bu noktaya gelmesi işte teşkilatların pasif olmasıdır. Teşkilatların çalışmamış olmasıdır. Genel merkezde bu konuda işte ciddi çalışmalar var. Mesela bu Urfa'daki hengemenin aynısı hemen Mardin'de de var. Bütün Doğu'da var ve bütün Doğu'da da bu değişime gidiyor.
bu hedef CHP ile HDP'yi birbirine yaklaştırır mı yoksa o rekabet uzaklaştırır mı? Ne diyorsunuz?
Yani şöyle onu tam bilemem ama yani ittifak anlamında bence birbirinde uzaklaştırıyor.
Kısa bir cümle. Rakip olmuş orada.
Evet.
Eskiden mesela yani bir terör örgütünün güçlü bir etkisi vardı.
Evet, baskısı var.
Burada aşiretlere
Baskısı vardı, tehdit var. Baskı vardı, tehdit
baskısı
Vardı, evet.
vardı.
ve tehdit vardı ve uygulaması vardı.
Yani
Şimdi aşirete bir telefon açıldığı zaman kesinlikle oy vereceksiniz dediği zaman onun devlet koruyamıyordu.
doğrudur.
Devlet nasıl koruyamıyordu? Her yer güvenlik altında, kontrol altında değildi. Şu an kontrol altında. Biz gittik gördük mü diyeceksin? Değil. Ama nasıl? Bugün Hakkari'de, bugün Kızıltepe'de, bugün yerde ben de gittim mesela Cizre'ye de gittim gördüm.
Yok, görmüyor.
Orada bütün Saadet Partisi'nden tuttur, Büyük Birlik Partisi'ne kadar Türk bütün varsa bu neye döndü biliyor musun? 80 öncesinde tüm Doğu'da tüm partiler faaliyette. Şimdi burada seçmen kendi iradesinden biraz önce dedi ya taban kayar mı? Eğer yaptığı açıklamalar güven verirse, şimdi bir de tehdit de olmasa, hür iradesinden herkes oyunu verirse CHP bu Güneydoğu Anadolu bölgesinde güçlenir.
Evet. Evet. Daha güçlenir.
Düşünün. Şimdi ben bir oyun var kıymetli benim için.
Evet.
Şimdi %0,1, 1 oy alan partiye mi veririm? Ama beni temsil etsin, oyun heba olmasın. Şimdi bir de seçmende böyle bir durum var.
Tabii tabii.
Şimdi gelmiş Deva kurulmuş, bilmem Gelecek kurulmuş, öbürsü kurulmuş, bir diğeri kurulmuş, bir sürü küçük parti kurulmuş.
İktidar yakın, iktidara yakın. Evet.
Ve %1, 0,1'lik vesaire gibi. Ama sen ne diyeceksin? Benim hiç olmazsa burada gerçekten beni temsil edecek, sorunlarımı çözecek bir parti var dedi.
Yani tabanda da bir ittifak olur yani.
Bu olur. İyi bir söylem, iyi bir proje. Bak CHP için de, Saadet Partisi için de, Hüdapar için de çok iyi bir avantaj. Çünkü niye burada?
Özgürce insanlar oylarını kullanabilecek.
Özgürce oyunu herkes kullanabiliyor.
Baskı altına kalmadan.
Baskı altında, tehdit altında değil. Bu işte bu her yer için geçerli. Şimdi Şanlıurfa'da bu geçerli olmasa bile kırsalda bazen duyuyorduk tehditten, korkudan vesaire gibi. Ama bu Türkiye demokrasisi açısından sevindirici bir gelişme.
Sevindirici bir gelişme.
Yani inşallah bunlar da sandığa yansıtır. Türkiye'nin iç işlerine karışan, işte ben muhalefeti yapılandıracağım, iktidarı devireceğim diyenlere karşı da herkes iradesinden devirse halk devirsin.
Amerika'da bir tane yok. O kardeşliği
Emperyalistlerin dayatmalarına karşı devamlı ters teper.
istediğimiz de odur.
Ben kendi kanaatim ters teper. Demokrasi ortamında yapılan seçimde en iyi kararı Türk halkı verir.
Bir de o var. %93 ile 80 Anayasası kabul edilmişti.
Ya o da zordan işte silah zor. Şimdi biraz önce dedik ya, şimdi o zaman mesela
İşte bakın bu geçki
Kamil Bey.
terör örgütü baskı yapıyordu, o zaman iktidar baskı yaptı.
aynen. Aynen, aynen.
Ya aynı. Hani Urfa'da CHP'nin kazanması, öbürsünün kazanması önemli olan burada birlik, beraberlik, huzur içerisinde ülkenin kazanması.
Ülkemiz kazansın, insanımız kazansın, Urfa'mız kazansın.
Bugün muhalefetin önemini Mehmet bahsetti.
Evet. Evet.
Muhalefetin olması mecliste bazı şeylerin dile getirilmesi kısa sürede sorunun çözümüne neden oluyor.
Hem yerelde hem ulusalda öyle.
Bu yerelde de.
Evet, evet, tabii tabii.
Şimdi milletvekili bazında öyleyiz ama partiler bazında ben mesela diyelim ki muhalefet belediyeleri diyelim ki şeyi etkileyecek muhalefet yapılmıyor.
Aynen.
Mehmet Bey, teşekkür ediyorum. Kamil Bey, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ
Biz teşekkür ederiz.
Şeref verdiniz, bereketler verdiniz.
olun. Hakikaten büyük bir emek vermişsiniz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Burayla ilgili iki cümle söyleyeyim. Siz hakikaten her zaman için bizim için saygınsınız. Saygın bir gazetecisiniz.
Aynen öyle. Size de öyle.
Hem dışarıda da cemiyet başkanı olarak, kişilik olarak da Urfa'mızı hakikaten çok güzel de temsil de ettiniz, ediyorsunuz da.
Size de öyle. Hep beraber, birlikte inşallah.
Enginsiniz, düşüncelerimiz farklı olsa da zaman zaman sizle tartışıyoruz.
Estağfurullah yok. Bu da zenginliktir, güzellik.
Bunu da güzellik olarak, zenginlik olarak kabul ediyorum.
Kesinlikle öyledir. Öyle kabul ediyorum.
Evet, GAP gündemi olarak dijitaldaki yayın anlayışınızı da kutluyorum.
O sesin de duyulması gerekiyor.
Hakikaten güzel bir masraf yapmışsınız.
Teşekkür.
Hem sizi hem sizin nezdinizde bu güzel oluşuma katkı sağlayan bütün herkesi tebrik ediyorum. Bu yolda da size canı gönülden başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şeref
Katkı bizden ne zaman istenirse de seve seve katkı sunmaya hazırız.
İnşallah. Her zaman. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tanrım, yeni programda inşallah görüşmek üzere diyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Saygılar sunuyoruz.
Sağ olun.